Arkadaşlar bugün bundan sonra yani sizinle Brawl Pass Brawl Pass diyorum. Brawl Stars oynayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle 55 tane karakterim var. Böyle göstereyim. En sevdiğim karakterin profil, o profil kısmını sileceğim. Aha. Neyse silmeyeyim. Size güveniyorum. Yoksa yapmam. Ya arkadaşlar girmek istemiyorum. Oynayan bir arkadaşım yok. O arkadaşlarım da pek yok. Bir saniye arkadaşlar, ben şimdi şeyimi göstereceğim. Siz de okutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, göster. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk tur ben size şöyle bir oynayışımı göstermek istiyorum. Bu arada hangi karakter alayım? Mini game haritaları oynayayım mı? Yazabilirsiniz aşağıya. Sanırım bu videom bir 4 dakika falan olur. Sizce hangi karakteri alayım ya? Durun ya, benim bir tane karakterim var. Kaybettim. Arkadaşlar bu arada şansıma ben Brawl Pass Plus aldım. Fakat bende Kenji yok. O yüzden şu an Kenji'yi açıyorum. Ve maalesef 10.000'in üstünde bir kupam var. 10.000 üstünde bir kupa olmasaydı rahatça açabilirdim fakat 10.000 üstünde olduğu için arkadaşlar şu an şu kişileri ben hiç sevmiyorum. Şu an onlar bana da abone değil. Şimdi ben size hesabını göstereyim. Siz de isterseniz çalabilirsiniz. Bakın böyle hesabı tam 79. Yani arkadaşlar güzel hesap. Ay pardon arkadaşlar, bu benim arkadaşımın şeyiydi. Durun ben başka bir şey göstereceğim, pardon. Bu arada o arkadaşıma çok özür dilerim. Ben bir durduracağım. Bu benim kuzenimin hesabı. Biraz zaten isminden de anlamışsınızdır. Tam 73 tane karakteri var. Şöyle karakterlerini de göstereyim yavaş yavaş. İşte ne isterseniz var. Arkadaşlar bu arada Kenji main'ler üzgünüm, Kenji'si yok.
Hesabımı çalmak yok, haberiniz olsun. Şöyle ben ilk önce bir hesap göstereyim. Bu arada ben bir kere Brawl Pass aldım. Bir kere de Brawl Pass Plus aldım. O da şimdi bir kere de Brawl Pass alacağım. Melody'ninkini de alacağım. Ben zaten çoğu Brawl Pass alıyorum ama sevmediklerimi almıyorum. Arkadaşlar ben sadece şimdi güzel kostümlerimi göstereceğim. Çünkü bakın böyle bir kostümüm var. Bu var. Evet, o var. Şuradan göstereyim. Bu kostümü çok kişi sevmiyor ama belki sen seviyorsundur. Eğer seviyorsan abone olmak zorundasın. Abi ben Edgar main'iydim eskiden de artık sevmiyorum. Hindi havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, ay gibi temiz. Bu arada arkadaşlar çoğu karakterim biraz kötü. Bakın Galaxy Fırtınası Lola. Bu arada bunları ben almıyorum çünkü o kadar düşük yani. Bugün bana Jesse çıktı. Bu arada ben 19 elması neye harcadığımı söylemeyeceğim. Çünkü biraz boş bir şeydi. Gelin davet edelim. O sırada da şöyle hesabımızı göstereyim. Yani bu benim hesabım değil ama biraz gıcık bir arkadaşım. O yüzden. Bu arada galiba hava atmaya çalışıyorlar Brawl Pass'im var diye. Bu arada bende Plus var, ağlasın onları. Çünkü bana hava atmak için almışlar. Aha. Bir kademe daha ilerleyince ne yapıyoruz? Tabii ki de. İki kademe daha ilerlersek bakın Kenji'nin şu kostümünü alacağım. Bakın 17 gün kala. Bu arada ben 18 19 günde falan alırım. Bu arada hesap çalabilirsiniz ama biraz zaten kötü hesap. O yüzden gerek yok bence şöyle. Çünkü davetimi <laughs> reddettiler. Ben de sinir oldum. Şöyle göstereyim bakın. Bakın şu hesabımı da göstereyim. Şöyle. Her an annem odayı dalış yapabilir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hatta ben bir karakterle size veda edeyim. Evet arkadaşlar, burada Colette'im biraz pro. Tam bir, bunu sayarsak tabii ki 1, 2, 3, 4, 5 tane kostümüm var. Fakat bu kostüm, bunu saymazsak normal Colette'i tam tamına 4 tane kostümüm. Şunu açalım. Tamamdır. İyi.
Bu arada ben seçmeyeceklerimi elliyorum. Tamamdır. Hayır. Normal Colette'i de almam. Bunların üçünü alabilirim. Kendinize dikkat edin ve bay bay. Durun olmadı ve bay bay.